Kulübün borçlarını incelemeye başladığımızda dün akşam itibariyle aldığımız raporda bu kulübün borçlarıyla bize açıklanan arasında çok büyük bir fark olduğu ortaya çıktı. Hala incelemenin işte son yüzde doksan beşlik kısmı tamamlandı ama yüzde beşlik mahkemede olan dosyaları göremedikleri için şey bir sonuç alınamamıştır. Giresunspor'un bize söylenilen otuz beş milyon borç, e, ibra edilen kırk iki milyon borç, yani hep, hep beraber kongrede gördük. kırk iki milyon borç, hatta kırk, e, kırk bir milyon iki yüz dokuz bin lira ibra edilen borcu vardı. Dedik ki tamam beş milyon altı milyon belki sekmedir, şeydir falan, hani bu da kabul ama arkadaşlar hani beş altı milyonu kabul etmek de kolay bir şey değil. Paraları kolay konuşuyoruz ama bu paraları hani böyle çok kolay paralar değil. Hele kulüp gibi, vakıf gibi yerlerde bunlar hiç kolay değil. Ee, biz kırk bir milyonu kabul etmişken bugün karşımıza çıkan total rakam elli dokuz milyon dört yüz on üç bin lira olmuştur. Bu rakamın içerisinde davası süren e, maalesef e, sekiz on milyonluk daha bir şey vardır. E, FIFA'da davalık olan. Şimdi otuz beş nerede? İşte altmış veya altmış beş mi artık nerede sonuçlanacağını bilmediğimiz borç durumu nerede? Yani bizim aldığımız Giresunspor tablosu bu gerçekleri bilmiyorduk. Bu gerçekleri e, belki kimse bilmiyordu. Yani insanlar Giresunspor'un üzerine sadece borç yapmışlar, sadece borç bırakmışlar ama ne kadar borç bıraktığını kimse hesabını bilmiyor. Neden bilmiyor? Çünkü Giresunspor'un bir muhasebe programı yoktu. Giresunspor'un e, yani bakkal defteri gibi yönetilen bir defterden ibaretti Giresunspor. Bir muhasebe programı olmayan, bir hesabı olmayan bir kulüptük biz arkadaşlar. İnsanlar buraya para veriyorlar. Para verirken de hesabını bilmek istiyorlar. Son derecede haklılar. Yani biz bu kulübe destek oluyorsak tabii ki para nereye gittiğini bileceğiz. Ama bugün geldiğimiz tablo Giresunspor içinden bizim kabul ettiğimiz otuz beş milyon, kırk milyon borcun içinden bir Giresunspor daha çıkmış. Yani bu tablonun kabul edilmesi mümkün değildir. Zaten bu hesaplar, yani bu borç bütün hesapları alt üst eder. Bu bunu kabul etmek ve bununla yaşamak mümkün değil. Ama bu neden bu hale gelmiş? Kimse Giresunspor'un bugüne kadar gerçek borcunu söyleme gereksinimi hissetmemiş veya kamuoyuyla bunu paylaşma gereksinimi hissetmemiş. Biz geldiğimizde ne dedik? Herkese her şeyi anlatacağız. Ne oluyorsa, Giresunspor'da ne bitiyorsa hepsini bilecek. Kamuoyu açık bilecek. Sizler aracılığıyla herkese anlatacağız. İçimizde hiçbir şey saklamayacağız. Bugün Giresunspor'un gerçek borcu herkes bilsin. En az altmış beşin üzerine çıkacaktır. Bugünkü bize gelen tablo elli dokuz bin dört yüz on üç.
E, FIBA'da devam eden mahkemeleri hariç bunlarla Giresunspor'un borcu arkadaşlar altmış beş yetmiş milyona gelecektir. Bir defa bu gerçeği bugün itibariyle belki ilk defa ben söylüyorum. Belki bazılarına göre yanlış yapıyorum ama bana göre yanlış yapmıyorum. Çünkü bunu bilmesi gereken insanlar tüm Giresun halkı. Bunu başka birisinin kendi gizli kapalı kapılar ardında konuşulacak bir şey yok. Zaman zaman e, bu kulübü alırken ben kimseyle ne pazarlık ettim ne bir şey ettim. Arkadaşlar bu kulübün borcu ne kadar dedim. Sordum. O da bana bir borç söyledi. Ve bunun üzerine biz hesaplarımızı yaptık, kulübü aldık. Üzerine borcun üzerine dört beş milyon lira farklılık gördük. Evet, ibra edilirken. E, bakarız dedik ama şimdiki incelemede karşımıza çıkan tablonun çok daha kötü olduğunu gördük. Buradan nereye varacağız, ne olacak? E, kulüp artık Giresunspor Kulübü arkadaşlar batmış. Yani çok, tek kelimeyle batmış. Ben bu kulübün başkanıyım. Yani hiç birbirimizi kandırmayalım. Giresunspor Kulübü birçok kulüpten daha kötü durumda. Bakın birçok kulüpten, hani borçlu olarak gördüğümüz kulüp var ya, onların hepsinden daha kötü durumda. Bu tabloyu ben bu hale getirmedim. Bu borçları ben yapmadım. Ben bugün bu borçların ödenmesiyle ilgili kafamızdaki düşündüğümüz projelerle kongrede aday olduk. Ama bu borçları ben yapmışım gibi davranmaya çalışanlar var. Bu kulübün, bu şehrin yönetenler, bu şehirde söz sahibi olanlar. Bu hepimizin borcu, benim değil. Çünkü ben bu insanlara bu borcu sormadım. Benim dönemimde kim ne görmek istiyorsa, hangi hesabı sormak istiyorsa kulüp orada arkadaşlar. Arkadaşlara talimat verdim. Yetkili kim ne öğrenmek istiyorsa bütün hesapları görebilirsiniz. Bizim bütün sözleşmelerimiz açık, bütün muhasebe programımız açık. Kim ne görmek istiyorsa, çünkü bu takım bizim değil. Bu takım bütün Giresunların. Bu takıma bir kuruş para veren adam hesabı da görme hakkına sahiptir. Biz hiçbir şeyi saklamayacağız. Saklamıyoruz da bugün olduğu gibi. Ama saklamadığımız şeyler hakkında bize maalesef e, kırılanlar, darılanlar var. Ne yapalım arkadaşlar? Yani e, bu gerçeklerle yüzleşmeyelim. Bunu zamana mı bırakayım? Ben de geleyim üzerine yirmi milyon, otuz milyon ben de borç yapayım. Ondan sonra ben de bırakayım gideyim. Olmaz. Ya burada dur diyeceğiz. Bizim batmış bir kulübümüz var. Batırılmış arkadaşlar. Kulüp batmış. Ya bu kulüp artık nasıl çıkabilirsiniz? Hiç yani bana birisi desin ki ya bu altmış milyon, altmış beş milyonu ben şöyle öderim. Bunun içerisinde bizim takımın masrafları yok arkadaşlar. Bakın bu borcun içerisinde bizim takımın şu anda bu sezonu tamamlayacak takımın masrafları yok. Bir kuruş gelir yok. Bir kuruş, yani bir tane geliri yok bu kulübün. Bugüne kadar bu kulübe on sekiz bin üç yüz, on sekiz bin üç yüz on beş bin lira para ödendi. Bugüne kadar.
Bu takım için işte bunun biliyorsunuz sekiz milyonu tahtada, iki bin, bir milyon dokuz yüz bini iddiaya ödenen eski borçlardı. Ee, biz bu kadar parayı bu takım için bugüne kadar ödedik ama bu kulübün bir kuruş geliri yok, bir de arkasında böyle bir borç var. Bu tabloyu ben yapmadım. Kimse e, tabloyu bizim üzerimize bırakmaya çalışmasın. Bu tabloyu düzelteceksek hep beraber düzelteceğiz. Bu konuda samimi olmayanları da, samimi olanları da e, kamuoyuyla paylaşarak gideceğiz. Çünkü benim Giresunspor Kulüp Başkanlığı benim için hani olmazsa olmaz bir şey değil. Sonuçta biz bu göreve talip olduk. Arkadaşlarla bir plan yaptık. Önümüze bir bütçe koyduk. Ama şimdi karşımıza çıkan bütçeyle önümüze konulan bütçe arasında dağlar kadar fark var. O yüzden bunun, bunun hesabını verecek kişi en son kişi benim. Ama bugüne kadar bu şehirde idarecilik yapan, yöneticilik yapan, siyaset yapan, sivil toplum örgütü yapan herkes bu borcun hesabını benim sorduğum kadar onlar da soracak ve çözüme benim uğraştığım kadar onlar da katkı verecek. Bakın verir misiniz demiyorum, verecek. Giresunspor'un başka bir çaresi yok. Giresunspor'un, herkesin Giresunspor'a sahip çıkmasından başka bir çaresi yok. Maçlar öyle olmuş böyle olmuş, onlara bakmıyorum bile. Yani hani maçın sonuçları ne oluyor? Yoksa Giresunspor yok oluyor arkadaşlar. Yani yanı başımızdaki Orduspor'un durumu hepinizce malum. Giresunspor'un bu gerçekleri kabul etmediği sürece, bu gerçeklerle yaşamadığı sürece, başka dedikoduların peşinde koştuğu sürece Giresunspor Kulübü'nü e, çok uzun sürmeden kaybederiz arkadaşlar. Çünkü çok basit, yani çok e, reel rakamlarla söylüyorum. E, çıkan denetleme raporlarını önümüzdeki iki üç gün içerisinde Giresun'da olacaktır raporların hepsi, bütün dökümü. E, buna göre şehrin idarecilerine gideceğiz ve önümüzdeki tablo bu diyeceğiz. Biz buna karışmıyoruz derlerse, bizi bu ilgilendirmiyor derlerse o zaman kendi içimize döneceğiz, ne yapacağımıza karar vereceğiz. Çünkü bu çözüm böyle bizim tek başımıza üretebileceğimiz falan bir çözüm değil. Hani kimse kendi kendine böyle macera perest olmasın. Çünkü Giresunspor Kulübü'nün bu borcuyla ayakta kalma şansı yoktur. Biz, bizim karşımızda mücadele veren insanlar bugün Giresunspor'un kalıcı gelirleriyle ilgili mücadele vermeye çalışıyoruz. Giresunspor'a verilmiş hakların geri alınmasıyla ilgili mücadele veriyoruz. Onun karşısında olanlar kulübün yanında olmayanlar. Diyoruz ki kardeşim Giresunspor'a benzin istasyonu ver, verilmiş. O zamanki dönemin belediye başkanı Kerim Aksu, valisi Hasan Karahan. Ya dedik ya bu bak güzel bir şey olmuş. Sadece istasyon değil arkadaşlar, orada yirmi beş tane dükkanla en az otuza yakın daire var.
Bu Giresunspor'a verilmiş. İyi yapmışlar. Allah hepsinden razı olsun. Yani iyi bir şey yapmışlar. Çünkü Giresunspor'un demek ki görmüşler, başka bir kurtuluşu yok. Kalıcı gelir için böyle bir şey yapalım. E sonra bir vali gelmiş. Burayı satmış. E biz deyince bunu herkes bize kızıyor, darılıyor. Arkadaşlar niye darılıyorsunuz? Giresunspor'un malını niye satıyorsunuz? Ya sonuçta bu şehir karar vermiş. Demiş ki ben Giresunspor'a bu, bu imarı açtım, bu daireleri ona verdim, bu istasyonu ona verdim demiş. Sonra biri satmış bunu. E, Giresunspor gelmemiş ihaleye. Açıklamada bu. Bakın bu benim sorunum değil arkadaşlar. Ben sadece bugün kulüp başkanı olduğum için doğruyla yanlışı ayırıyorum. Ayırmaya çalışıyorum. Hata yapan kulüp başkanlarını anlatıyorum. Ama elinden hakkı alınan Giresunspor'un o, o dönem onların gücü yetmediği şeyi ben bugün de anlatıyorum. O gün bunlar böyle anlatmamışlar. Neyi satıyorsunuz? Giresunspor'a verilmiş kardeşim. Giresunspor'un adı olmasa orada kimse imar değişikliği yapamaz. Böyle katlar veremez. Böyle dükkanlar veremez. E buraya kadar normal. E ondan sonra paraya ihtiyacımız vardı, biz sattık. Satmayın Giresunspor'unkini ya. Yani oradaki aldığınız beş milyonla mı kurtuldu bugünkü kurumlar ya? Bu yapılır mı? Ya şimdi bugün geldiğimiz ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağız? Elinden aldınız. Şimdi biz diyoruz ki verin kardeşim paranızı verelim, verin. Dönüp bakan yok. Tam tersine bizi tukaka ilan ediyorlar. Bizim suçumuz ne ya? Ya biz ne, biz, ben de iş adamıyım arkadaşlar. Ben kendime mi istiyorum burayı? Giresunspor'un parasını verelim diyoruz. Siz ne para verdiyseniz siz ziyan etmeyin iş adamı. Verelim parasını. Verin Giresunspor'u. Çünkü başka Giresunspor yok arkadaşlar. Bu kaybederse herkes kaybedecek. Hep söylüyorum ya bir kişi iki kişi kazanacak ya Giresunspor kazanacak. E hak ona verilmiş. Ama şimdi elinden birisi almış, hep beraber seyrediyoruz. Bunu da söyleyince biz kötü oluyoruz. Niye? Efendim iş, iş adamları rahatsız oluyormuş. Hangi iş adamı rahatsız oluyor ya? Ben de iş adamıyım. Ben gidip de herhangi bir yerdeki benzin istasyonunu Giresunspor'a verin mi diyorum? Hayır. Giresunspor'a verilmiş istasyonu üzerine imarı Giresunspor'un ismi kullanılarak işlenmiş istasyonu istiyorum. Ve parasıyla istiyoruz arkadaşlar. Kimseden bedava bir şey istemiyoruz. O da vermiyor. Tamam vermesin ama gerçek bu. Şimdi birinin yaptığı zararı, giden valinin yaptığı zararı söylemeyelim mi? Niye sattınız kardeşim? Satmasaydınız bugün oradan çıkacak ürünle şu borcun yarısı çıkardı ya. En azından kurtulurdu. Şimdi diyorlar ki bu borca ben karışmıyorum. Ben, ben, ben niye karışayım o zaman? Kim yaptıysa o temizlesin mi diyeceğiz? Bunu hep beraber söyleyeceğiz. Herkes köşesinde oturarak, sessiz kalarak Giresunspor'un sorunları çözülemez. O yüzden samimiyetle, bakın ben her şeyi açık niyetlilikle söylüyorum. Giresunspor'a kim bir kuruş destek oluyorsa e, kendi sosyal medyalarımızdan teşekkür ediyoruz. Kim loca aldıysa, kim parasını verdiyse, kim bir kuruş destek olduysa hepsine teşekkür ediyoruz. Ve sahip çıktıkları için hepsine minnettarız.
Ama kim Giresunspor'a destek olmuyorsa, vermiyorsa onu da söylüyoruz. Biz susamayız. Çünkü biz susarsak Giresunspor'un kapıları kapanır arkadaşlar. Bu gerçekleri herkes bilecek. Ya bunu susarak, e, zamana bırakarak çözülebilecek bir sorun yok ortada. Ortada Giresunspor'un bugün yaşadığı en büyük problem Giresunspor'un önümüzdeki e, zaman Giresunspor için çok kötü. Giresunspor'un iki sene içerisinde e, yok olmayla karşı karşıya Giresunspor. Bugün eğer çözüm üretilmezse, bugün müdahale edilmezse, bugün doğru hamleler yapılmazsa Giresunspor yok olacak arkadaşlar. Bakın bunu çok net söylüyorum. Yok olmaya mahkum. Hiç kimse, e, ben birçok yönetici, birçok başkanla çalıştım. Kimse ben yaparım. Varsa Giresunspor'u gelip bugün alacak, ben otuz milyonla geliyorum. Giresunspor'u alıyorum, parasını da hesaba yatırıyorum. Ben arkadaşlardan rica edeceğim. Biz hemen bırakırız. Hiç problem değil. Onların önünü açalım. Hemen problem değil. Adam gelip Giresunspor'a otuz, ben bugüne kadar Giresunspor'a öyle paralar vermiş, verecek. Ben görmedim öyle bir şey arkadaşlar. Görmedim. İşte bakın tablo burada. Gerçek bu. Bizim bugüne kadar Giresunspor'un muhasebe hesabı yok diyorum. Bakın muhasebe hesabı olmayan bir kulüpten bahsediyoruz. Ya biz geldik kurduk bir ayda muhasebe programını. Niye? Herkes gelsin istediği gibi baksın diye. Herkes kulübünün durumunu kendi kulübünün istediği hesabını görsün ve kulübünün ne, neyle yönetildiğini, nasıl yönetildiğini görme hakkını e, sahip olsun diye. Giresunspor çok zor günler geçiriyor. E, önümüzde zor günler var. Ve tüm buna rağmen biz mücadeleye devam ediyoruz, e, edeceğiz. Ama Giresunspor'a arkadaşlar kimse hesap sormaya, Giresunspor üzerinden hesap görmeye kalkmasın. E, bu bizi son derece üzüyor. Giresunspor'un e, sonuçta Giresun'da arkadaşlar sadece Cumhurbaşkanı geldiğinde on beş bin kişi, yirmi bin kişi sokaklarda. Bir de Giresunspor maçı olduğunda. Yani Giresunspor herhangi bir yer değil. E, herkes Giresunspor'a nerede durması gerektiğine dikkat etsin. Çünkü e, bizler de arkadaşlarla beraber geldiğimiz günden beri arkadaşlar her gün geldiğimizde kulübe borçla karşılaşıyoruz. Her gün geldiğimizde bir şeyle karşılaşıyoruz ve buna rağmen bir takım yapıyoruz. Buna rağmen Giresunspor'u en iyi otellerde ağırlamaya çalışıyoruz. En iyi şekilde gittiğimiz illerde temsil etmeye çalışıyoruz. O yüzden e, bizim e, halkımızın desteğine ihtiyacımız var. Herkesin. Bırakın maç sonuçlarını ya. Boş verin. Giresunspor berabere kalmış, yenmiş. O değil mesele. Bugünkü mesele o değil. Biz şampiyon olalım olmayalım. Biz öyle bir şey demiyoruz. Önce kulübü düzeltelim dedik biz. Önce bizim kulübümüz düzgün olsun. Bizim kulübümüzün her şeyi şeffaf ve açık olsun. Sonra skorlar gelir zaten. Sonra herkes görür. Futbolcular da görüyor bizim ne yapmak istediğimizi. O yüzden mesele burada futbol değil arkadaşlar. Biz kulübümüze sahip çıkacak mıyız, çıkmayacak mıyız? Ben on beş arkadaşımla, yönetici arkadaşım, arkadaşlarımla beraber mücadele etmeye devam ediyorum. Ama Ee, diğer taraflardan gelecek sesleri bundan sonra göreceğiz. Bu tabloları bütün idarecilere göndereceğim. Bu raporu bütün idarecilere göndereceğim Giresun'da. Ee, bakalım kim ne diyor. Bana ne diyenlerle e, zaten bundan sonra biz de görüşmeyeceğiz. Ee, biz de bizi yok sayanı biz de yok sayacağız arkadaşlar. Çünkü biz, ben Hakan Karaahmet olarak bir şey istemiyorum. Ben Giresunspor başkanı olarak bir şey istiyorum. Kimse bana bir kuruş para veremez. İstese de veremez. Ben Giresunspor kulüp hesabının dışında hiçbir yere para almam ve aldırmam. Eğer biri bir şey verecekse Giresunspor'un hesabına verecek. Giresunspor'un kimseye borcu olamaz Giresun'da yaşayan veya tüm Türkiye'de yaşayan Giresunlardan. Giresunspor, Giresun'un bence her şeyinden daha önemli. Bakın ne diyorum, her şeyinden daha önemli. Bu bilinçle yaşamazsak, bunu tekrar ayağa kaldırmak için bugün itibariyle mücadele etmezsek, e, bugün benim söylediklerim belki e, acı gelecek ama biri söylemeliydi bunu. Keşke bunu bir buçuk sene önce söyleselerdi. Belki bu e, altmış milyon olan borç otuz milyonda önü kapanmış olurdu. Ama bugün sizlerle e, bu gerçeği paylaşmam gerektiğini düşündüm. Bundan sonra inşallah Giresunspor için e, hayırlısı olur. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun geldiğiniz için.